Yani motor bile tehlikeli, kaldı ki scooter'lar tehlikeli olmasın. Çok da kaza görüyoruz yani.
Gerçekten tehlikeli yani.
Tehlikeli falan değil, dikkatli kullanılırsa hiçbir şey olmaz abla.
Araç sürücüleri onlara dikkat etse daha iyi olur.
Evet, tehlikeli.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Yani motor bile tehlikeli, kaldı ki scooter'lar tehlikeli olmasın. Çok da kaza görüyoruz yani. Ama pratik bir şey tabii ama onun kullanım alanlarını ana caddeler olmamaları, onlara uygun sokaklarda gezebilirler gençler.
Teş-
Ben seviyorum da aslında. Kendim de kullanmak istiyorum ama tehlikeli buluyorum yani. Özellikle çift kişi gezme, çocuk almak tehlikeli.
Evet.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Ya şimdi araç sokaklardan çıkıyor. Arabaların yay, şey, araba yollarına giriyorlar ondan.
Yani evet. Evet aslında buluyorum. Gerçekten tehlikeli yani çarpma tehlikesi oluyor ya da onlar için de tehlikeli. Hani arabalar geliyor, arabanın altında da kalma şeyleri olabiliyor yani. Bence hani iki kişi binmesinler, tek kişi binsinler. Gözümüzün önünde düşenler çok oldu. O anda da bir araç gelse zaten hayatları bitiyor.
Sizce skuterlar tehlikeli mi? Kaldırılmalı mı?
Bence kaldırılmasına gerek yok yani sonuçta. Tehlikeli falan değil, dikkatli kullanılırsa hiçbir şey olmaz abla.
Sizce skuterlar güvenli mi? Kaldırılmalı mı?
Dikkatli kullanılırsa bence güvenli. Gençlerin pratik işini çok hızlı bir şekilde halletmesini sağlıyor. Bence kaldırılmasın. Fransa kaldırdı herhalde değil mi şimdi imza toplayarak? Bence daha Türkiye kullanabilir bir süre daha bence onu. Yoğun değil yani o kadar çok bizim Eskişehir'de.
Diyorum, biliyorum ben e, ama gençlerin de e, ulaşım imkanları o şekilde sağlanıyor trafiğin içerisinde. E, ben kaldırılmasa da olur, e, araç sürücüleri onlara dikkat etse daha iyi olur.
Sizce skuterlar kaldırılmalı mı?
Kaldırılmalı, sıkıntılı, trafiği aksatıyor. Yani bir arkasında reflektör yok, bir şey yok. Ben kendi oğluma bile bindiği için kızıyorum yani. Binmemesi için de söylüyorum devamlı.
Skuterları güvenli buluyor musunuz?
Hayır.
Sizce kaldırılmalı?
Çok tehlikeli.
Sizce kaldırılmalı mı?
Hemen. Sessizce geliyor adama çarpacak ya. Kaldırımlarda gezen motosikletler de kaldırırsın. Kaldırımlar insanlar için mi, motosikletler için mi?
Sizce skuterlar güvenli mi?
Tabii ki güvenli. Kuralına uygun kullanıldığı takdirde hiçbir sıkıntısı yok. Herkes tramvaya veya arabaya binecek diye bir şey yok. Trafik sıkışıklığı için de iyi bir çözüm.
Elektrikli skuterlar sizce tehlikeli mi?
Tehlikeli, yasaklansın ki bizim bir geçen Antalya'dan oturuyorum ben. Orada bir on üç yaşında iki çocuk ölmüştü. O da bizim akrabamızdı, bir kız ve erkek. Yani e, gerek yok bence.